Arkadaşlar merhaba, 31. föye hoş geldiniz. Doğrunun analitik incelenmesinin birinci bölümüyle devam ediyoruz. Analitik geometri konularını işliyoruz biliyorsunuz. Önce noktanın analitiğini işlemiştik bir önceki föyümüzde. Doğrunun analitik incelenmesi de noktanın analitik incelenmesini kapsayan, yani orada gördüğümüz bazı kuralları burada da işimize yarayacak. Burada da kullanacağız. Birbiriyle çok bağlı iki konu arkadaşlar bunlar. Dolayısıyla doğru denklemiyle başlayalım diyoruz. Y eşittir mx artı n şeklinde birinci dereceden denklemlere biz doğru denklemi diyoruz. Örneğin arkadaşlar y eşittir 3x artı 5 gibi. Buradaki m harfi eğimi gösterir. Evet, x'in önündeki sayı, x'in katsayısı eğimi gösterir arkadaşlar. Ve buradaki 5 sayısı da bu doğrunun y eksenini kestiği noktayı gösterir. Örneğin demiş bakın, bu doğrunun eğimi 2 bölü 3. Evet, x'in katsayısı ve buradaki 5 de y eksenini kestiği noktadır diyoruz. Doğru grafiğin çizimi, doğru üzerinde bulunan herhangi iki nokta bulunup bu noktalar birleştirilir. Noktalar genellikle 0 seçilir. Yani şu arkadaşlar, örneğin 3x artı 2y eşittir 24 denklemi olsun. Bakın bir denklemde x yerine 0 yazarım. X'e 0 yazarsanız 2y eşittir 24'ten y eşittir 12 bulunur. Bir de y yerine 0 yazarım. Y yerine 0 yazdığımda 3x eşittir 24'ten x eşittir 8 bulunur. Dolayısıyla arkadaşlar bu doğrunun işte eksenleri kestiği noktalar x'i 8, y'si de 12 olan noktadır. Sonra bu noktaları birleştirirsek doğruyu çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, dikkat, doğru denkleminde x yoksa eğim sıfırdır. Örneğin şöyle diyebiliriz. Y eşittir 4 doğrusu. Evet, bu doğruyu çizebiliriz bakın arkadaşlar. Bu x eksenine paralel şöyle bir doğrudur bakın, 4'ten geçen. İşte buna y eşittir 4 doğrusu diyoruz. Bunun eğimi dikkat ederseniz yatay, hani dümdüz yol gibi düşünün. Eğimi hiç yok derseniz bu yolun. Dolayısıyla bunun hiç eğimi yok. Yani eğimi sıfırdır diyebiliriz arkadaşlar. Yok derken eğim sıfır anlamında. Yok denecek kadar az yani. Peki y yoksa o zaman gerçekten eğim yoktur. Yani şöyle arkadaşlar, diyelim x eşittir 2 doğrusu derseniz evet, bu doğrunun eğimi tanımsızdır. Çünkü tanjant 90, 90 derecelik açı yapar. Tanjant 90 da 1 bölü 0 olduğu için bu doğrunun eğimi nedir diyoruz arkadaşlar? Tanımsızdır diyoruz. Evet, ÖSYM ne sordu bölümüne geldik. Şimdi dik koordinat düzleminde verilen şekildeki kare eğimi eksi 1 bölü 4 olan bir doğru ile eşit alanlı iki bölgeye ayrılıyormuş arkadaşlar. Peki siz bir kareyi eşit alanlı iki bölgeye nasıl ayırırsınız? Mesela bir arkadaş der ki hocam ben yatay bölerim.
Biri der ki dikey bölerim. Biri der ki hocam çapraz bölerim ya da işte böyle çapraz bölerim. Ama bunların hiçbirinin eğimi eksi 1 bölü 4 yapmaz. Eğimin eksi olması doğrunun sola yatık olduğunu, 1 bölü 4 olması ise y ve x üzerinde ayırdığı parçaların 1'e 4 oranında olduğunu gösteriyor. Yani şurası 1 birim, burası 4 birim. İşte bu doğrunun eğimi 1 bölü 4'tür arkadaşlar. O zaman bu kareyi bu şekilde ayıracağız. Yani bu doğruyla keseceğiz ama eşit alanlı bölge ayıracağız. Nasıl yaparız? Arkadaşlar dikkat. Bir kareyi eğer şöyle şu iki parça eşit olacak şekilde bölerseniz bu iki alan birbirine eşittir. Çünkü örneğin burası A ise burası B, burası A ise burası B. Yükseklikler de bakın eşit. Yani iki tane dik yamuk gibi düşünebilirsiniz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Dolayısıyla bu alanlar mecburen eşit çıkacak. Kareyi böylece eşit alanlı iki bölgeye ayırmış olacaksınız. Şimdi bu soruda da arkadaşlar gelin şöyle parçalamaya çalışalım. Evet, şu şekilde bakın iki eş parçaya ayırabiliriz. X ekseninde uzatalım arkadaşlar. Şöyle olsun, karışmasın yalnız. Evet, geri alalım. Siyah renkli arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şurası da bakın bizim x eksenimiz. Burası x olsun. Hani x eksenini de böylece uzatmış olalım arkadaşlar. Dikkat. Bu doğru o zaman kareyi bu şekilde bölerse, yani bu ikisini eşit bölerse arkadaşlar şu an eşit alanlı iki bölgeye ayırmış oldu. Eğimi 1 bölü 4'müş, eksi 1 bölü 4 ve x eksenini A'ya 0 noktasında kesiyormuş. Evet, şurası A noktasıymış. Dolayısıyla şurası arkadaşlar A eksi 8 kadar olmak zorunda. Evet, buranın da 8 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Peki dikkat. Madem bunun eğimi arkadaşlar kaçtı? Bunun eğimi eksi 1 bölü 4'tü. O zaman şuradaki parçanın şuradaki parçaya oranı 1 bölü 4 olacak. Yani arkadaşlar burası A eksi 8'in 4'te 1'i olmak zorunda. Böylelikle karşı bölü komşu 1 bölü 4 oldu. O halde arkadaşlar burası da A eksi 8 bölü 4 kadar olur şuradaki çift çizgi. Peki burayı bulabilir miyiz hocam? Tabii ki burayı bulabiliriz. 8'den neyi çıkaracağız? A eksi 8 bölü 4'ü çıkaracağız arkadaşlar. 32, 32'ye 8 eklersek arkadaşlar 40 eksi A bölü 4 oldu burası. Evet, yani burası kısacası 10 eksi A bölü 4'müş. Burası 10 eksi A bölü 4 kadarmış arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra tabii ki burayı oranlayabiliriz. 1 bölü 4 olacak eğimden dolayı. Evet, 10 eksi A bölü 4'ün A'ya oranı 1 bölü 4 olacak. Buradan A eşittir 40 eksi A oldu. 2A eşittir 40. A eşittir buradan 20 olur. Dolayısıyla yanıt arkadaşlar E şıkkıdır.
Evet, örnek soru, aşağıdaki doğruların eğimlerini yazınız. X'in katsayısı biliyorsunuz eğimdi ama y tek başınaysa. Evet, bunun eğimi direkt 3'tür diyebiliriz. Peki bu doğruyu ne yaparız? Y'yi yalnız bırakalım. 2y'yi karşıya atalım. Ben tersten yazıyorum yalnız. 3x artı 4 de bu tarafta kalsın. Buradan her iki tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar 3 bölü 2x artı 4 bölü 2. Bakın bunun eğimi de kaçmış? 3 bölü 2'ymiş. Evet, üçüncüye bakalım. Payda eşitliyorum önce. Yani bunu 3 ile bunu 2 ile payda eşitleyelim. O zaman 3x artı 2y eşittir 6 oldu. Buradan 2y eşittir eksi 3x artı 6. Her tarafı 2'ye bölersem eksi 3 bölü 2x artı 3 oldu. Bakın bunun eğimi de kaçmış? Eksi 3 bölü 2'ymiş. Gelelim buradaki doğrunun eğimine. 3y burada kalsın, diğerlerini karşıya atalım. Şimdi 3'e bölelim her tarafı. Y eşittir 2 bölü 3x eksi 6 bölü 3. Dolayısıyla buradan da eğim 2 bölü 3 bulunur. Evet, örnek soru 2'ye geldik arkadaşlar. Y eşittir 2x eksi 4'ün grafiğini çizelim demiş. Evet, oldukça kolay. Şöyle yapıyorduk biliyorsunuz. Y eşittir 2x 4'te. Önce x yerine 0 verip y eksenini kestiği noktayı buluyorduk. Bakın buraya 0 verirseniz y eşittir eksi 4 oldu. Şimdi de y yerine 0 yazıp x'i kestiği noktayı bulalım. 0 eşittir 2x eksi 4. 4 eşittir 2x. X eşittir buradan 2 olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle çizdiğimizde bakın y'yi eksi 4'te kesecek. X'i de 2'de kesecek. O zaman işte böyle bir doğru olacaktır. Evet, eğimi şimdi ayrıntılı işleyeceğiz arkadaşlar. Doğrunun x eksenini kestiği noktanın sağındaki açının tanjantına eğim denir. Evet, bir doğru x eksenini kessin. Nerede kestiği önemli değil arkadaşlar. Sağdaki x eksenin üstünde kalan sağdaki açının tanjantına biz ne diyoruz? Eğim diyoruz. Mesela bunun eğimi tanjant alfadır. Bunun eğimi de tanjant teta'dır. Evet, tanjant biliyorsunuz karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Eğer eğim açısı geniş açıysa eğim negatiftir. Yani arkadaşlar doğru böyle sağa yatıksa dar açı yaptığı için bunun eğimi pozitiftir. Fakat şöyle bir doğru düşünün. Sola yatık olsun. X ekseniyle geniş açı yaptığı için 120 gibi bunun eğimi negatiftir. Tekrar ediyorum. Sağa yatıksa pozitif, sola yatıksa eğim negatiftir arkadaşlar. Evet, hatırlatmalar var burada. Tabii ki biz şimdi burada eğim konusunda tanjant önemli. Tanjantı kullanacağız hep. O zaman tanjantın değerlerini bilmemiz gerekiyor. Tanjant 0, 0, tanjant 180 0. Evet, tanjantta geniş açıların tanjantı 180'e tamamladığı dar açıların tanjantının eksilisine eşittir. Mesela arkadaşlar tanjant 120, tanjant 60'ın nesine eşit? Eksilisine. Yani bu kök 3 ise burası eksi kök 3. Mesela 135 tanjant 45'in eksilisine eşit. Aynı şekilde tanjant 30'da tanjant 150 de biri diğerinin eksilisine eşittir.
Tanjant 90 tanımsızdır arkadaşlar. Yani bir doğru x eksenine dikse mesela x eşittir 5 gibi tam 5'ten geçiyor. Tanjant 90 1 bölü 0 olduğundan tanımsızdır diyoruz. Evet, iki noktası bilinen doğrunun eğimine geldik. Önemli bir formül. Doğru analitiğinin böyle ana formüllerinden biridir arkadaşlar. Bu formülü kesinlikle ve kesinlikle unutmamanız lazım. Neymiş bu formülümüz? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani size bir doğrunun geçtiği iki tane nokta verilirse arkadaşlar x1, y1 ve x2, y2 şeklinde bunların ordinatlarını ve apsislerini çıkarıp birbirine bölüyoruz. Üçüncü örnek sorumuza geçtik. Grafiği verilen doğruların eğimlerini bulunuz. Arkadaşlar eğer dik üçgen şeklindeyse tabii ki doğrunun eğimini rahatlıkla bulabiliriz. Mesela burada. Şimdi buradaki doğrunun eğimi işte şuradaki açının yani alfa açısının tanjantıdır. Onu bu tarafa alıyorum. Bakın karşı dik kenar 2, komşu dik kenar 4. Karşı bölü komşudan 2 bölü 4'ten bunun eğimi 1 bölü 2'dir. Hocam eksi vardı. Hayır, üçgenden bulduğumuz için üçgenin kenarı eksi olamaz arkadaşlar. Üçgenin kenarı her zaman pozitif sayıdır. Peki buna bakalım. Şimdi burada da sağdaki açının tanjantını almam lazım. Aa, bakın geniş açı yapıyor. O zaman eğim bir kere eksi olacak. Sonra yandaki açının tanjantına bakayım. Yandaki açının tanjantı 3 bölü 2. Hatırlıyorsunuz değil mi? Birbirlerini 90 dereceye tamamlıyorsa geniş açıların tanjantı dar açıların tanjantının eksilisine eşitti. Soldaki açının tanjantı 3 bölü 2, sağdaki açının tanjantı eksi 3 bölü 2 olur. Evet, x eksenine paralel yatay olan doğruların hepsinin eğimi sıfırdır arkadaşlar. Peki gelelim bunun eğimini bulmaya. Bakın bana şuradaki açı lazım. Evet, onun yerine buradaki açının tanjantını da alabilirim. Üçgenden 1 1 buralar. Karşı bölü komşu 1 yaptı. 1 bölü 1'den 1 yaptı. Hocam bunun eğimi 1 mi? Hayır, sola yatık arkadaşlar bu. O yüzden eğimi eksi 1'dir diyoruz. Dördüncü örnek sorumuza geldik. Aşağıdaki doğruların eğim açılarını bulun. Eğimini bulun dememiş, eğim açılarını bulun demiş. O zaman x ekseniyle yaptığı şuradaki sağdaki açının tanjantına eğim diyoruz ama buradaki açıya da eğim açısı diyoruz arkadaşlar. Örneğin üçüncüye baktığımızda bunun eğim açısı 90'dır. Birinciye baktığımızda bunun eğim açısı 30'dur. 180'e tamladık. Dikkat, ters açıdan 60, 90, 30, 150 yaptı. Bunun eğim açısı 150'ymiş arkadaşlar. Bunun eğim açısı da 45, 45 olduğundan sağdaki açı 45'tir. Dolayısıyla bu doğrunun eğim açısı 45'tir diyoruz.
Bir noktası ve eğim bilinen doğru denklemi. Arkadaşlar yine kalıp önemli ana formüllerden birine geldik. Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1. Biraz da şöyle büyük yazayım bunu. Dikkat, y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1. Bu ne arkadaşlar? Bu eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Bu küçük yazdıklarım bunlar değişecek. Yani buradaki m'e herhangi bir şey gelecek. Doğrunun eğimi gelecek. Buradaki x1 ve y1 yerine de o doğrunun geçtiği noktaları yazıyoruz koordinatlarına. Evet, bu formül önemli bir formül. Şöyle yıldız atalım. Bu ezberlenecek arkadaşlar. İki noktası bilinen doğrunun denklemi y eksi y1 bölü y2 eksi y1, x eksi x1 bölü x2 eksi x1. Buradaki y yerine ve buradaki x yerine hiçbir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yani y eksi y1 bölü y2 eksi y1, x eksi x1 bölü x2 eksi x. Özellikle büyük yazdım bunları. Oralara hiçbir şey yazmıyorsunuz. Peki hocam x1 y1 yerine x2 y2 yerine ne yazıyoruz? Tabii ki doğrunun geçtiği iki tane nokta var. Onları yazıyorsunuz. Peki bunu ezberlemek zorunda mıyız? Eğer arkadaşlar biraz önce yıldız attığımız, bakın bir geriye gidelim. Bunu ezberlediyseniz ve tabii ki eğim formülünü de biliyorsanız, eğim formülü neydi bakın? Şurada vardı y2 eksi y1 x2 eksi x1. Zaten bu formüller arkadaşlar o ikisinden geliyor. Yani buradaki formülü ezberlemek zorunda değilsiniz. Onları bilirsiniz. Birazdan örnek yapacağız zaten. Ben anlatacağım size. Doğrunun standart denklemi ise ax artı by artı c şeklindedir arkadaşlar. Bu denklemde y'yi yalnız bırakırsanız eğim eksi a bölü b şeklinde olur. Peki bu ne demek istemiş? Tabii ki şöyle arkadaşlar. 3x artı 2y artı 4 eşittir 0. İsterseniz bu doğrunun eğimini eksi a bölü b ezbere söyleyebilirsiniz. A x'in katsayısı, b de arkadaşlar y'nin katsayısı. Dolayısıyla bunun eğimi eksi 3 bölü 2'dir. Yok hocam ben bunu sevmedim derseniz o zaman şöyle yapacaksınız. Y'yi yalnız bırakalım. Eksi 3x eksi 4. Her iki tarafı 2'ye bölelim. Eksi 3 bölü 2, eksi 4 bölü 2 şeklinde. Bakın burada da x'in katsayısı eğimi verdiğine göre aynı sonucu bu şekilde de y'yi yalnız bırakarak yani çözebilirsiniz. Evet, 2020 AYT ÖSYM ne sordu? Burada tabii küçük bir düzeltmemiz var arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde basım hatası olarak çıkmamış maalesef. İki köşesi A noktası 0'a A ve B noktası 0'a B olacak. Yani arkadaşlar şurası B birim, burası 0'a B, 0'a B, burası da 0'a A olacak. ABCD karesi aşağıda verilmiştir. A artı B 15 verilmiş bakın. Buna göre D noktasının koordinatları toplamı nedir deniyor arkadaşlar.
Evet, şöyle yapabiliriz tabii ki de. Şimdi bize bu doğrunun eğimi verilmiş. Bakın x'in katsayısıydı ya doğrunun eğimi. Bu doğrunun eğimi 1 bölü 3'müş arkadaşlar. O zaman şuradaki açının tanjantı 1 bölü 3 olacak. Bu açıya alfa dersem dikkat, iç ters açıdan burası alfa olur. Madem tanjant arkadaşlar 1 bölü 3'tü ve buranın B olduğunu biliyoruz. Niye hocam burası B? Hani B noktası 0'a B verilmişti. Buranın ordinatı B kadardır. Şimdi tanjant alfanın da 1 bölü 3 olduğunu biliyorum. Burası tam 3B yapar arkadaşlar. O zaman bu bir kare olduğundan her tarafa 3B yazabilirim. Peki A neye eşit oldu arkadaşlar? B 3B daha. Bakın A 4B kadar oldu. Evet, A yerine 4B yazabiliyormuşum. Şimdi soruda demişti ki bana A artı B 15 birim demişti. B yerine ben A yerine arkadaşlar 4B yazabilirim. 4B artı B eşittir 15'ten 5B eşittir 15. B eşittir buradan 3 bulunur. Evet, B yerine 3 yazalım arkadaşlar şimdi. Şöyle rengi siyah yapalım. Bakın B yerine 3 yazıyorum. Burası 3 oldu. Burası 9 oldu arkadaşlar. Dolayısıyla burası 9, 9, 9. Artık D'nin koordinatlarını bulabilirim. Şöyle geldiğimde bakın burası 9 birim olduğundan apsisi 9. Yükseklik de 12 birim olduğu için burası da 12. O halde 9 artı 12'den koordinatlar toplamı 21 yapar. Yanıt C'dir. Beşinci örnek sorumuza geçtik. A1'e 3 noktasından geçen ve eğimi kök 3 olan doğrunun denklemi nedir? Arkadaşlar önemli bir formüldü biliyorsunuz. Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 formülü. Evet, buradaki y yerine ve buradaki x yerine hiçbir şey yazmıyorduk arkadaşlar. Bakın bu 1'e 3 noktası, biri x1, diğeri de y1. Bu da zaten eğimdi. Eğim yerine hemen kök 3'ü yapıştırdım. Evet, x1 arkadaşlar 1, y1 de 3. Peki buradan y eksi 3 eşittir kök 3x eksi kök 3, y eşittir kök 3x artı 3 eksi kök 3 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Peki örnek sorumuza geldik. İki noktası bilinen bu doğrunun eğimi nedir demiş. Biliyorsunuz eğim formülü, bu da çok önemli bir formüldü. Y'ler farkı bölü x'ler farkı şeklinde yazabiliyorduk arkadaşlar. O zaman A noktası x1 y1 olsun. Bu da x2 y2 olsun arkadaşlar. Şimdi y2'den y1'i çıkaracağım. X2'den de x1'i çıkaracağım. 3 bölü eksi 2 yani eksi 3 bölü 2 olacaktır. Doğrusunun eğimini bulunuz demiş arkadaşlar. Çok kolay hocam. Y'yi yalnız bırakırız. Ya formülden yapacaksınız eksi a bölü b'den. Yani x'in önündeki sayı y'nin önündeki sayı buradan 1 bölü 2 gelir mesela. Ya da arkadaşlar y'yi yalnız bırakalım.
O zaman 6y'yi o tarafa atıyorum ama tersten yazıyorum. İkinci yol bu. Bu birinci yoldu. 6y eşittir 3x artı 4. Her tarafı 6'ya böleyim. 3 bölü 6x artı 4 bölü 6. O zaman buradan bakın x bölü 2 yaptı. Burası da 2 bölü 3 yaptı. X bölü 2 demek tabii ki 1 bölü 2 demektir. Burada 1 var çünkü yazılmaz. O zaman bunun eğimi 1 bölü 2'dir deriz arkadaşlar. Evet, eksenleri kestiği noktaları bilinen doğrunun denklemi. Arkadaşlar bir doğrunun x ve y eksenlerini kestiği noktayı biliyorsak doğrunun denklemini direkt yazabiliyoruz. Şöyle, x'i nerede kesmiş, y'yi nerede kesmiş eşittir 1 diyoruz. Mesela x'i arkadaşlar burada B noktasında kesmiş, y'yi de A noktasında kesmiş. O halde eşittir 1 deriz. Örnek verelim. Mesela burayı 3'te kessin, burayı 4'te. X'i 3'te kesmiş, y'yi 4'te kesmiş, eşittir 1. Payda eşitleyelim. Bunu 4'te, bunu 3'le. 4x artı 3y eşittir 12 doğrusu olur arkadaşlar. Eksenlere paralel olan doğru denklemi. Bir doğru örneğin y eksenine paralelse x eşittir k şeklindeki bir doğrudur. Mesela arkadaşlar size dendi ki tam 4'ten geçecek şekilde y'ye paralel bir doğru çiz. Evet, bu x eşittir 4 doğrusudur. Ya da x'e paralel bir doğru çiz derse arkadaşlar, örneğin 2'den geçen, bu da y eşittir 2 doğrusudur. Kısacası x'e paraleller y eşittir k, y'ye paraleller x eşittir k şeklindeki doğrulara diyoruz arkadaşlar. Bu doğruların özelliği ne? Bu doğruların özelliği şu arkadaşlar. Y üzerindeki, mesela y eşittir 2 doğrusu üzerindeki bütün noktaların y'si 2'dir. Ya da x eşittir 4 doğrusu üzerindeki bütün noktaların apsisi 4 olmak zorundadır. Mesela şurası eksi 3 olsun, 4'e eksi 3. Mesela şurası eksi 2 olsun, 4'e eksi 2 gibi arkadaşlar. Orijinden geçen doğrular ise y eşittir mx şeklindeki doğrulardır. Evet, y eşittir mx, yani eğimini bilmeniz yeterlidir. Mesela size dendi ki eğimi 2 olan orijinden geçen doğru çiziniz. İşte siz şöyle çizdiniz diyelim. Hemen y eşittir 2x yazabilirsiniz. M yerine 2 yazacağız arkadaşlar. Peki birinci ve ikinci açıortay doğruları var. Bunlar nedir? Birinci bölgeyi 45-45 şekilde bölecek biçimde ayırırsa biz buna birinci açıortay doğrusu y eşittir x doğrusu diyoruz. İkinci bölgeyi açıortay olacak şekilde 45-45 ayırırsa da buna da y eşittir eksi x, yani ikinci açıortay doğrusu diyoruz arkadaşlar. 8. örnek sorumuza geldik. Doğrusunun grafiğini çizelim. Oldukça kolay arkadaşlar, çizebiliriz. X'i 3'te kesmiş, y'yi de eksi 4'te kesmiş. O zaman bakın şu şekilde x'i ve y'yi kestiği noktaları yazarsak direkt grafiğini çizmiş olacağız.
Peki 9. örnek sorumuza geldik. X eşittir 2, x eşittir 4, y eşittir 1, y eşittir 4 doğrular arasında kalan bölgenin alanını bulalım denmiş. Hemen arkadaşlar eksenlerimizi çizelim. Bunlar bizim eksenlerimiz olsun. Ve gelin şimdi de doğrularımızı çizelim. X eşittir 2 ve x eşittir 4 doğrusu işte tahmini şöyle iki tane doğrudur arkadaşlar. Peki y eşittir 1 ve y eşittir 4 üzerlerine yazacağım tabii ki. Onlar da işte böyle doğrulardır arkadaşlar. Yani şu y eşittir 4 doğrusu, şu y eşittir 1 doğrusu, şu x eşittir 4, şu da x eşittir 2 doğrusu. Bunlar arasında kalan bölgenin alanı tabii ki burasıdır arkadaşlar. Bakın 2 ile 4 arası 2 birimdir. 1 ile 4 arası 3 birimdir. Dolayısıyla bu dikdörtgenin alanı 3 çarpı 2'den 6 eder. Yanıt 6'dır. 10. örnek sorumuza geldik. Bu föyümüzün son sorusu arkadaşlar. 3y eşittir 2x doğrusunun grafiğini çizin demiş. Şimdi bunu her tarafı 3'e böldüğümüzde y eşittir 2 bölü 3x şeklinde de düşünebiliriz. Arkadaşlar bu orijinden geçen bir doğrudur. Ve eğimi pozitif olduğu için tabii ki sağa yatık bir doğrudur. Şöyle bir doğru. Eğimi eksi olsaydı o zaman onu şu şekilde çizecektik. Peki işte orijinden geçtiği için y eşittir 2 bölü 3x doğrusu diyebiliriz. İsterseniz bir tane de değer verebiliriz eğimini daha rahat bulmak için. Mesela x yerine 3 yazdığımda y eşittir 2 bölü 3'te x yerine 3 yazarsam y'si 2 çıkıyormuş. Demek ki 3'e 2 noktasından geçiyormuş. Böyle değer vererek de yapabiliriz. Eğimi pozitif olduğundan sağa yatıktır. Eğimi negatif olsaydı sola yatık olacaktı. Böylelikle arkadaşlar bu föyümüzün de sonuna geldik. Bayağı bir şey gördük dikkat ederseniz. Yani iki noktası bilinen doğrunun denklemi, eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemi, eğim formülü, doğru denklemleri, y eşittir mx'ler falan. Gördüğünüz gibi bayağı bir konu işledik arkadaşlar. Bu konularla ilgili lütfen bol bol soru çözünüz. Her zaman diyorum, yine diyeceğim. Geometri tabii ki çok soru çözülerek anlaşılır. Hocam diğer derslerde böyle değil mi? Evet böyle. Fakat geometride çok fazla soru tipi var. Siz örneğin bir fizik dersinde bir soru tipiyle belki çok fazla soru çözebilirsiniz ama geometride böyle değil. Her soru için neredeyse bir soru tipi bilmeniz gerekir. Yani çok fazla soru tipi var. O yüzden bol soru çözmeler diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.